Evet sevgili dostlar, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yine bir iftar menüsüyle karşınızdayız. Ne yapacağız bugün? Ben size bir iftar menüsü tavsiye edeceğim. Yani 4 çeşitlik bir iftar menüsü tavsiye edeceğim. İçlerinden bir tanesini de burada birlikte yapacağız. Bugün benim size tavsiye ettiğim menü, söylüyorum. Harika bir tandır çorbası, böyle etli, pirinçli, terbiyeli bir tandır çorbası. Devamında akıtma. Hepiniz zaten bunu çok iyi biliyorsunuz. Devamında ekşili kabak yemeği. Ekşili kabak yemeği de öneriyorum bu akşam iftarda. Devamında pekmez helvası. O da gerçekten harika bir helva. Şimdi tabii Konya mutfağı ile ilgili ve Mevlevi mutfağı ile ilgili ben Konya'ya geldim, her yeri gezdim ve dolaştım. Aklımda kalan şeyler hep meyveli yemekler ve meyvenin kullanıldığı tatlılar, doğal aromalar. Mesela kesinlikle ve kesinlikle Mevlevi mutfağında şeker fazla kullanılmıyor. Genelde bal kullanılıyor, pekmez kullanılıyor. Gerçekten bu da beni çok etkiledi. Bu yüzden ben de seçeceğim yemeklerde ve menülerde bir tane meyveli yemek olmasına dikkat ediyorum. Bu arada bu yapacağımız yemeklerin hepsini Konya Büyükşehir Belediyesi'nin internet sayfalarından ve YouTube sayfalarından Ramazan boyunca izleyebilirsiniz. Ben biliyorum ki bu yemekleri siz iyi yapıyorsunuz bir Konyalı olarak ama benim gibi bir şefin de eli değdiğinde bakalım ortaya neler çıkıyor. Aslında ben reçetenin hiçbiriyle oynamıyorum. Yani Konya'daki üstadların kaynaklarından aldığım yemekleri yapıyorum. Bunlardan bir tanesi de tandır çorbası. Evet sevgili dostlar, hemen diğer tenceremin altını yaktım. Diğer tenceremin altını yaktım. Ne yapacağım? Buraya etimin suyunu süzeceğim. Orada pirinçler haşlanırken ben de etleri dideceğim böyle küçük çatalla. Parçacıklar haline getireceğim. Daha sonra da zaten bunu güzel terbiyeyle bağlayacağız. Evet, şimdi ben güzel et suyumu buraya süzmek istiyorum. Evet sevgili dostlar, tenceremin altını kapattım. Şimdi et suyumu süzüyorum. Burada mis gibi de kokuyor bu arada. Ben et suyum kaynarken şu süzgecim yanımda kalsın. Biraz sonra bununla terbiyemi de süzeceğim. Et suyum kaynıyor. Şimdi ben ne yapacağım sevgili dostlar?
etimi dideceğim. Gördüğünüz gibi etlerim de lokum gibi olmuş. Buradan böyle parça etler alacağım, böyle dideceğim. Tabii bu aşamaya nasıl geldik? Onu da hemen size kısaca bir anlatmak istiyorum. Şöyle geldik. Tenceremizin altını yakıyoruz. Etlerimizi iyice bir mühürlüyoruz. Mühürledikten sonra suyu ilave edip yaklaşık 1 saat kadar etlerimizi pişiriyoruz. Şöyle ben son kalan suyu da ilave edeyim. Evet, sosum, daha doğrusu et suyum hazır. Şimdi ben burada etlerimi ditmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi etlerim de zaten lokum gibi hemen böyle gördüğünüz gibi çatalla çıkıyor. Şimdi tabii buna küçük parçalara bölmek için de böyle harika bir tandır eti elde edeceğim. Aslında tandır kelimesi biliyorsunuz şöyle bir şeydir. Etinizi fırında direkt yaparsınız. Yani eti alırsınız, tuzlarsınız, tereyağıyla iyice, tuz ve tereyağıyla iyice masajlarsınız. Daha sonra fırına atarsınız, mis gibi kızarır. O etten de olur, bundan da olur. Biliyorsunuz Mevlevi mutfağında ve saray mutfağında gerçekten hiçbir şeyi çöpe atmamak çok değerli. Yani olabilecek bütün ürünleri kullanacağız. Evet, bu etlerimi şimdi tahtada küçük küçük doğrayacağım. Ama bu esnada ben pirinçlerimi hemen tencereye atıyorum. Pirinçlerim bu arada burada pişsin. Ondan sonra da zaten terbiyesini yapacağız. Gördüğünüz gibi pirincimi tencereye attım. Pirinçlerim pişecek. Ben de o esnada etlerimi böyle hemen siz de görün, küçücük küçücük doğrayacağım. Ve daha sonra da pişen pirinçlerimin üzerine etlerimi ilave edeceğim. Pirinçlerim haşlanıyor. Ben de bu arada şöyle etlerimi bir bıçaktan geçiriyorum. Böyle daha güzel olacak. Aslında bunları böyle elle tane tane de didebiliriz. Ama yağlarla et parçacıkları karışsın diye böyle bir bıçak harcı yapıyorum. Aman bu kemiklere dikkat etmek lazım. <laughs> Maazallah boğazımızda kalır. Şimdi etlerimi hazırlıyorum. Sevgili dostlar, bu arada etlerim hazır. Pirinçlerim gördüğünüz gibi mis gibi etlerim hazır. Evet sevgili dostlar, bir miktar da tuzumu ilave ediyorum.
Tuzumu da koydum. Şimdi, evet sevgili dostlar, şimdi sıra geldi terbiyemizi yapmaya. Onun için ne gerekiyor bize? Süzme yoğurdumuz var, yumurtamız var, unumuz var ve bunları açmak için de bir bardak suyumuz var. Şimdi geçiyoruz terbiyemizi yapmaya. Evet sevgili dostlar, şimdi çorbamızın terbiyesi. Ben süzme yoğurt kullandım. Gerçekten süzme yoğurttaki o ekşilik çorbaya ayrı bir lezzet katıyor. Hemen süzme yoğurdu. Bu arada ben bu tür çorbalarda bol kullanıyorum. Dedim ya zaten Anadolu mutfağı gerçekten tamamen kiler kültürüne dayalı bir mutfak. Aslında büyüklerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz, atalarımız bu yapmış oldukları yemeklerin hepsini kilerlerinde bulunan ürünlerle yapmışlar. Yani yetiştirdikleri hayvanlardan yoğurt, tereyağı, ahırlarında bulunan hayvandan et, işte pirinç, yumurta, bunların hepsi bizim kiler kültürümüzde var. Ve Konya mutfağında da bunu çok sık görüyoruz. Hemen ne yaptım? Hemen bir anlatayım. Yoğurdumu koydum. Yaklaşık 2 kaşık, 2 çorba kaşığı unumuzu da koyuyorum. Unumu da koydum. Hemen terbiyemize 2 adet de yumurtamı kırıyorum sevgili dostlar. Hemen yumurtamı da koyuyorum. Harika oldu. Şimdi ne yapacağım? Yoğurdumu koydum, unumu koydum, yumurtamı koydum. Şimdi bir su bardağı suyumu koyuyorum ve iyice çırpıyorum. Şu anda terbiyem de hazır olacak. Daha sonra bunu çorbamızda bir araya getireceğim ve bağlayacağım. Harika bir yoğurtlu, yumurtalı, etli, protein değeri yüksek, hem ferah, harika bir çorba elde edeceğiz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi pirinçlerim hazır. Şimdi ben hemen buradan doğramış olduğum tandır etlerimi de hemen tencereye atıyorum. İkisi bir kaynayacak. Et suyu, pirincim ve tandır etlerim kaynadıktan sonra yapmış olduğumuz terbiyeyle bağlayacağız. Sevgili dostlar, ben şöyle önümü biraz <laughs> rahatlatayım. Gördüğünüz gibi et suyum, pirincim ve tandır eti parçacıklarım hazır. Sevgili dostlar, yoğurtlu tirit çorbamızda geldik en önemli aşamaya. Şimdi ne yapacağız? Terbiyemiz hazır. Bir taraftan pirincimiz, et suyumuz ve etlerimiz kaynarken şimdi çorbamı bağlıyorum.
Harika bir tirit çorbası yapacağız sevgili dostlarım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız bağlandı. Evet sevgili dostlar, hemen dibindeki kalanları da hemen böyle güzel çalkalıyoruz. Hiçbir şey artmasın diye. Evet sevgili dostlar, çorbamız hazır. Bir taşım da hemen böyle kaynadı. Çok kaynatmıyoruz sevgili dostlar. Çünkü yoğurt, un kesilebilir. Çorbamız hazır. Şimdi üzerine harika böyle tereyağı ve pul biberle bir sos yapacağız. Evet sevgili dostlar, gerçekten harika bir yoğurtlu tirit çorbası oldu. Şimdi en önemli yerine geliyoruz. Böyle tereyağıyla, biberle bir coz yapmamız lazım. Ben de bu arada çorbamı servise hazırlıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Şimdi tereyağımı koyacağım. Bol tereyağı koyacağım. Biliyorsunuz bu tür çorbalarda tereyağı çok önemli. Yaklaşık 2 yemek kaşığı. Yaklaşık 2 yemek kaşığı tereyağımı koydum. Üzerine biraz pul biber koyacağım ve daha sonra da servis edeceğiz. Şimdi ben çorbamı alıyorum. Şöyle aldım. Şimdi bunun üzerine de tereyağını dökeceğim sevgili dostlar. Üzerine yakacağımız tereyağı çok önemli. Böyle köpürmeli, cozur cozur bir tereyağıyla harika bir tandır çorbası, yoğurtlu tandır çorbası içebiliriz. Geldiğimiz noktada görüyorsunuz mis gibi tereyağı. Şu anda kokusu bana geliyor. Güzel pul biberle veya tatlı toz biberle, acı sevmiyorsanız harika bir yoğurtlu tandır çorbası iftarda servis edebilirsiniz. Herkes bayılacak. Siz zaten bunu çok güzel yapıyorsunuz. Bakalım bizim elimizden nasıl çıkıyor. Bunu da bizim yiyen dostlarımız karar verecek. Evet, tereyağımız köpürdü. Tereyağımız köpürdü. Benim en sevdiğim yer böyle cos dökme yeri. Ben biber kullanacağım. Hemen biraz şöyle pul biber atıyorum. Ben biraz acılı, acılı seviyorum. İsterseniz siz tatlı toz biber de kullanabilirsiniz. Dedim ya, en sevdiğimiz yere geldik. Şimdi birlikte cos yapacağız sevgili dostlar. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Evet. Hazırız. Of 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 of. Bayılırım ben böyle bu sese.
İnanılmaz bir çorba oldu. Evet sevgili dostlar, nasıl da mis gibi koktu. Kalan sosumu da buradaki hemen tencerede kalan çorbama kullandım. Hatta evlerde de şöyle bir şey yaparlar. Tavanın dibinde hiç kalmasın diye. Bu tavanın dibinde kalanı da böyle mis gibi. Evet sevgili dostlar, yoğurtlu tandır çorbamız iftar için hazır. Bir daha söylüyorum. Ben size zaten bir menü önermiştim. İçinden bir tanesini de birlikte yaptık. İsterseniz menümüzü bir daha hatırlayalım. Harika bir yoğurtlu tandır çorbası. Onu zaten birlikte yaptık. Arkasından akıtma. Güzel bir akıtma. Daha sonra ekşili kabak yemeği. Şu anda da kabak gayet güzel ve sulu ve taze. Devamında da pekmez helvası. Bu akşam sizlere önerdiğim menü bu. İçinden seçerek yapmış olduğum çorba da yoğurtlu tandır çorbası. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.